Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Acemi Tırcı Ahmet Çam. İnşallah bir farklılık vardır seste. Yani boya marka mikrofon gelecek demiştim. Mikrofonu aldım ama inşallah haşır huşur etmiyordur. Dün denedim, biraz böyle kablo hareket edince şey yapıyor. Böyle çıtır çutur ses yapıyor ama inşallah öyle bir durum yoktur. Şimdi bu araba çok gürültülü olduğu için bu mikrofonu almak istedim. İleride daha da iyi kablosuz mikrofon düşünüyorum. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün Kardemir'e gidiyoruz arkadaşlar. Fabrikadan çıktım. Gördüğünüz gibi aracımı boşalttım. Dün akşam yüklü gelmiştim Zonguldak'tan. İki sefer yaptık Zonguldak. Bugün de malı boşalttık ve Kardemir'e gidiyoruz. Gelme. İnşallah kameradan, yani mikrofon kötü ses vermiyordur. Dün akşam biraz evde denedim ama evdekiyle burayla olmuyor. Evde güzel ses verdi. Çünkü sessiz ortam. Burada inşallah istediğimiz sesi alırız. Bir de çift çift mikrofonmuş bu. Bir tanesi de boşta duruyor. Onu da yanımda böyle biri olduğunda filan kullanmak için iyi olur. Telefon çalıyor, bir saniye. Efendim Hasan abi. Alo. Alo. Abi arıyorsun, on saniye oldu, niye konuşmuyorsun? Alo.
Ah Hasan da ya. Böldüm bak muhabbeti, ne diyordum? Öyle çift kameraymış bu. Yanımda biri olduğunda filan tamam, kablo işi biraz sıkıntı. Ama en azından sesi net alabiliriz. Belki. Hala bilmiyorum. Bilgisayar başına oturunca çözeceğim muhabbeti. Ya buraları da kazdılar. Vallahi var ya, bana hep denk geliyor ya. Ya ben bu arabaya geçtikten sonra her yeri kazdılar. Şöyle yavaşça geçelim. Evet arkadaşlar, son videoya bayağı bir ilgi oldu diye düşünüyorum. Çünkü ben bu kadar beklemiyordum. Bayağı bir yorum geldi. Hatta iki arkadaş başladı. Biri Yenice'de oturuyor. Onun için sıkıntı yani, git gel. Biraz konuştuk ama. Bir tanesi Emrecan Çoban. Az önce konuştuk şimdi. İzlersin büyük ihtimal Emre. Bir dakika, şu telefona bir daha bak. Buyur Hakan'cığım. Günaydın canım. Senin de hayırlı işlerin olsun. Şimdi Total'in oradayım. Bir mazot alacağım. Kardemir'e geleceğim. Bir dakika, tekrar söyler misin? Neyse, yapacak bir şey yok. Yükleyeceğiz. Ondan sonra sabah erken gideriz. Yarın evet iki atabiliriz. Ben şimdi bir mazot alayım. Tamam kanka, hadi görüşürüz. Evet. Mazotumuzu alalım. Yolumuza devam edelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şu camımızı kapatalım. Mikrofon geldi ama yine de camı kapatalım değil mi? Şu an neyin ne olduğunu bilmiyorum. Gerçekten İnşallah ses, yani kablo çarptıkça haşır huşur ses yapmıyordur. Şimdi Kardemir'e giriş yapacağız. Buraları da bayağıdır da çekmiyordum sanki. Şimdi şöyle sol sinyalimizi verelim. Kardemir'in girişi de değişti. İstanbul yolundan doğru giriyoruz. Göbeğe çıkacağız diye tahmin ediyorum. Öyleydi herhalde. Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kanalımıza yeni arkadaşlar katıldı. Abone demek istemiyorum. Arkadaş, arkadaş olduk. Yani beni, benim yaptığım işi beğenip abone olduysa arkadaşım olmuştur diye düşünüyorum. Dijital arkadaş. Evet, e, hoş geldiniz kanalıma. İlk videoyu izlediniz mi bilmiyorum ama ben de Transit şoförüydüm. Zaten bir önceki videoda kısa bir kesit almıştım. Transit şoförüydüm. Gıda firmasında çalışıyordum. Dedim tırcı olacağım. Allah da nasip etti. Her zaman da söylüyorum. Şükrediyorum yani. Şimdilik memnunum. Çünkü yolda kalmıyorum. Lan bu Kardemir'in girişi nasıl oldu? He, şu göbekten doğru. Ya şuraya insan bir Kardemir fabrika girişi diye bir yazı yazar ya. Buraya kocaman bir göbek yaptılar. Akıllı kavşakmış. Kavşak ak- lan lastiği sürteceksin. Kavşak akıllı olabilir ama gerçekten bunu istemeden söylüyorum ama kavşak akıllı olabilir ama akılsız şoför çok. Ee, buradan da şöyle sağ sinyal vereceğiz. Şöyle aynen. Tamam. Yanlış olsaydı bir tur daha atacaktık. Sağdan gelen inşallah yoktur. Var ama beni gördü. Tamam. Şöyle sol sinyalimizi de verelim. İşte bu zıplamalarda filan inşallah mikrofon haşır huşur etmiyordur. Benim korkum o. Şu anda sesi alması lazım net. Hem mikrofon denemiş olduk hem de size bir selam vermiş oldum. Hem de bayağıdır Kardemir'e, Kardemir'in içine girmiyorduk. Aslında bir video var ama daha önce kanalımda. Hacı abi neyin peşindesin? Hacı abi neyin peşindesin Hacı abi? Ya hayır, görüyor da beni ya. Ha, evrak bekliyormuş. Buraya evraksız girilmiyor arkadaşlar. Şöyle bir evrak var. Ruhsat. Ruhsatın içine ehliyeti koyuyoruz. Güvenlik sisteme giriş yapıyor. İçin alacağımız ürünün kodunu işte. Boş kantar yapacağız. Aracı yükleyeceğiz. Ondan sonra dolu bir daha kantar yapacağız. Fabrikaya çıkacağız. Bugün kilometre yapamayacağız. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bizim çoğu arabalar da buraya gelmiş. Sanırım en son araba benim. Bir de akşam akşam da yükleme yapacağız. Şu girişi bir yapalım.
Selamun aleyküm. Abi bizi Zonguldak'a abone ettiler. Araba kendi gidiyor Zonguldak'a. Ben bakmıyorum yola. <laughs> Ne yaptın, iyisin? Biz de öyle vallahi. Robot gibi. Sabah kuruluyoruz, akşama kadar robot gibi devam. <laughs> Eyvallah abi, sana da sağ ol. Evet, ziyaretçi şey malzeme kartı verdi bize. Ziyaretçi değil. Ziyaretçi yan kapı. Evet, şu araç da bizim. Bütün arabaları buraya gönderdiler bugün. Oo, kantar boyanmış. Kantarları turuncuya boyamışlar. Güzel olmuş. Kameraların da kameraların da şarjı az. İnşallah bugünü kurtarırız. Şarja takarım da burada. Şimdi tak sök tak sök zaman kaybı. Kısa bir video çekmek için açtım. Akşam artık çektiklerimizi atarız. Fulleriz. Bu kantar aktif oldu mu acaba ya? Yok, daha aktif değil. Evet, şimdi şu solda gördüğünüz kantara giriş yapacağız. Boş. Yükleyip fabrikaya çıkacağız. Sinyalimizi verelim. Araba olsun olmasın. Ben veriyorum sinyalimi. Bir de burada yerler vallahi var ya, buz pisti gibi. Beton olduğu için. Evet. Yükleme alanında görüşürüz. Hadi bakalım. Evet, Kardemir'deyiz arkadaşlar. Hakan'a bir ziyaret yapalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam birader.
Kanka uyuyor muydun ya?
Günaydın, hayırlı işler.
Günaydın.
Gerçi öğlen oldu.
Evet, öğlen oldu da biz geç geldik. Bayağıdır da çekmiyordum seni. Arkadaşlar soruyor Hakan nerede, Hakan nerede? <laughs> Ne yapıyorsun?
İyi, sıra bekliyoruz.
İyi, bugün küçük bir video yapayım dedim. Kamera şey mikrofonum geldi de.
Nerede hani mikrofon, nereye takılış?
Mikrofon ön kamerada.
E şimdi burada ses farklı mı olacak yani o zaman?
Mikrofon. Buradaki sesi zaten prof alıyor. Şu sessiz ortam olduğu için. Bu zaten kamera çok iyi alıyor da sesi. Ötekisinde bu ap- aparat bunu olmuyor. Çakallar öyle bir şey yapmış ki media mod diye bir şey çıkarmışlar kasa buna. Buraya bağlıyorum, bunu takıyorum böyle. Ona bağlıyorsun mikrofonu, o zaman alıyor bak. Çakallığa bak, iki bin beş yüz lira. Buna he, medya mod alıyorsun ekstradan.
Vay be.
Ama ona bir aparatla bir mikrofon çözüyoruz iş. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Bayağı, bayağıdır Hakan'la video çekmiyorduk. İyi oldu. Şimdi Kardemir'deyiz. Yüklerken çekebilirsem çekerim. Bir şey demek istiyor musun abi? Kapatıyorum.
Herkese iyi günler.
<laughs> Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi YouTube'da bayağı bir soru aldım. Yorum aldım. Şimdi bir yorumlara buradan da cevap vermek istiyorum. Çoğu yoruma ben cevap yazdım ama şimdi Sivas'tan gelmek isteyen arkadaş var. Abi işte ben oraya gelsem, arabada kalsam. Onu sordum maalesef. Yani riske atmak istemiyorlar. Şimdi arabada kalacaksın, seni tanımıyorlar. Kendini onların yerine koy. Gayet normal yani izin vermemeleri. Onun için o olmaz dedi. Yunus Emre üç gün önce mesela en yeniden başlayalım. Aşağı doğru gidelim. Nevzat Arslan, hemşerim ben de bugün izledim. İlk hayırlı işler, bu meslek tekrar parladı. Sanki daha da iyi olacak, sabır demiş. Evet Nevzat Arslan. Ee, meslek parladı ama inşallah daha iyi olacak yani. Bazı sıkıntılar var illaki, takograf olsun. Veya işte taksi şoförlerinin ağır vasıta araça, araç manevra yaparken sallamamaları veya işte şeritte girerken sol sinyal verince önündeki araba ağır gidiyor tonajlı. Sen onu geçeceksin yani, yükün de var. E onun arkasına kalırsan vites düşürmek zorunda kalacaksın. Onunla beraber rampaya çıkmak zorunda kalacaksın. Tam kaptırmışsın, sol sinyali vereceksin, çıkıp geçeceksin. Ama bizde sol sinyali verince arkadan gelen araba daha çok gaza basıyor mesela. Avrupa'da bu yok diye öğrendim. Avrupa'ya gitmedim tabii. Ondan sonra Ondan sonra İrfan Demirtaş. Selamünaleyküm, kullandığın araba kaç vites ve araç hakkında bilgi verirsen sevinirim demiş. Valla sekiz vites araç. Ben de zaten yazdım. Kullandığım araç sekiz vites manuel triptonik olarak da geçiyor. Eğer fırsatını bulursam bir sonraki videoda kısaca bahsedebilirim yazmış. Yazmışım. Eyvallah, kolay gelsin. Yeni başlayacak arkadaşlar ön bilgi olur. Evet, ben de bilmiyordum.
Belki bir gün detaylı bir video çekerim. Yeni bir başlayacak arkadaşlar belki bu araba bu arabayla başlar, en azından ön bilgi olur. Zaten bir sürü videosu var YouTube'da. Oradan da bakmışlardır da. İsterseniz çekeriz. Emrecan Çoban bugün başladı. Hayırlı işler kral, evrak hazırlıyorum. Yücel abiyle görüştüm. Yarın beş gibi geleceğim inşallah. Geldi ve Bismillah dedi, başladı. Ondan sonra ona da cevap yazmıştım zaten. Metin, Metin abi. Metin Dereli miydi ya? Evet, Metin Dereli'ydi herhalde abi senin soy ismin. Kaptan Metin, vay Ahmet kardeşim tırcı mı oldum? Ben de tırcıyım ama yurt dışında demiş. Evet, yurt dışında güzel yani tırcılık. Buraya göre tabii. Dorç diye bir arkadaş. Mayıs'ta evraklarım tamam inşallah. C'yi tekte aldım. Sıra C E'de. Hayırlısı olsun kardeşim. İnşallah katılırsın aramıza. Meslektaş oluruz. Oğuzhan Yılmaz, alıp gelirim abi ehliyeti. Gel. Samet Koç, gurbetçi olur mu abi? Eğer olursa abi tüm evraklarım var. Kalacak yer varsa gurbetçi için gelirim demiş. Ondan sonra olabilir ama kalacak yere şirket çözüm bulamaz. Sen geleceksin, ev tutacaksın. İşte o da işe alındıktan sonra yapılacak işler. Bakalım işe alınacak mı? E geleceksin iki üç ay trafiğe çıkmayacaksın. İçeride sağa sola koşturacaksın. Dorse temizleyebilirsin. Araç boyayabilirsin. E tamam, tır sürdürecekler sana ama seni biraz tanıması gerekiyor baş şoförün. Öyle hemen tıra vereceklerini düşünmeyin yani. Ondan sonra Yunus Emre diye biri, Y nokta Emre. Seni bugün keşfettim abi. İleride inşallah meslektaş, meslektaş oluruz. Allah yolunu, yolunu bahtını açık etsin. Eyvallah kardeşim, Allah razı olsun inşallah. Ondan sonra Adem Bakırhan. Selamünaleyküm tüm meslek, meslektaşlarımıza. Kazası belası hayırlı işler derim. Ama şoför araba yıkamaz. Tamam, kupanın içini ve camlarını yıkarsın ama komple araba yıkamak ya şoför arabasını sürer yoluna gider. İşveren işte böyle taviz verdikçe kullanılır. Neyse, hayırlı olsun. Şoför arabasını evet bizim orada mecbur yıkıyor. Yıkamacı yok. Ee, zaten olduğunda da yani yıkamacı var ama sabah o saatte erken gitmişti şoför. E, yıkamacı sadece yıkamacı işini yapmıyor arkadaşlar bizim orada. Onu da zaten yazmıştım. Ne olacak? Yani yıka, bir şey olmaz. Havalar güzelken ben de yıkıyorum. Ondan sonra Adem Bakırhan. Ha, ona cevap vermiştik. Başka başka. Hasan Kuru, selamlar sevgiler. Azmin sonucu iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Durmak yok, yola devam. Hayırlı işleriniz olsun. Allah razı olsun Hasan Kuru, Beşiktaşlı.
Hakan Avcı, kazasız belasız yolculuklar dilerim. Bartın'dan hiç gelmiyor mu? Oranın içini de çeksen iyi olur. Allah'a emanet ol diye yazmış. Vallahi daha gelemedik Bartın'a ama bakalım ileride ne olur bilmiyorum. Bir şeyler olabilecek gibi gözüküyor. Bakalım, onu da zaten videoda açıklarım. Şu an Zonguldak ve Kardemir çalışıyoruz. Zaten Bartın'a gelirsem yüzde yüz çekerim yani. Lokman Çam, Ahmetciğim nerelisin? Mübarek, ben de Çamlardanım. Ben zaten Lokman Çam'a yazmıştım. Hemen anlatayım. Doğma büyüme İstanbulluyum. Baba tarafı Sivas'tan Aydın'a göçmüşler zamanında. Ama kütük Aydın ve şu an Karabük'te yaşıyorum. Biraz karışık gelebilir. İnşallah anlatabilmişimdir diye yazdım. Ondan sonra fazla sıkmayayım sizi arkadaşlar. Ondan sonra hemen bakıyorum. Bakıyorum. Mustafa Özkan. Mustafa Özkan kolay gelsin Ahmet kardeş. Allah kaza bela vermesin. Allah razı olsun cümlemize. Murat Kürüm, Ahmet abi ehliyet almak pahalı olmasa B ehliyetimi iptal edeceğim. Yani pahalı evet. İnşallah durumunuz olur da alırsınız. Şu an bayağı bir çıkmış. Yani B ehliyeti olan bir insan tıra çıkarsa yirmi bin liraya falan yakın herhalde para gidiyor. Evet, yorumlar böyle, fazla da şey yapmayayım. Daha sonra detaylı anlatırım. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar ilginize. Ee, inşallah daha da iyi videolar çekeceğim sizin için. Şu an Zonguldak Karabük çalışıyoruz ama ileride ne olur bilmeyiz. Allah bilir. Hedeflerimiz var. Sizi çok sıkmayayım. En sonunda yüklenirken bir video alırım. Ondan sonra videoyu kapatırız. Hem mikrofon denemiş oldum. İnşallah sesimi güzel veriyordur. Yani güzel alıyordur. Size güzel geliyordur inşallah. Şimdilik görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.